İçimden bir his bu köpekler bana havlayacak diyor. Bence bu konuyu çok basit bir şekilde kapatabiliriz. Herkes kendi işine baksın. Hiç abartmaya gerek yok. Ben şimdi buradan geçip gideceğim. Siz de işinize bakacaksınız. Anlaştık mı? Çok basit bir anlaşmaydı. Bunu yapamıyor musun? Hadi işine bak. Başka bir işiniz yok değil mi sizin? Yeter be. Bakalım bu işi çözmüş müyüz? Bunu çözdüğümüze sevindim. Gerçekten sevindim yani. Dün için de özür dilerim. Ama hak ettiniz yani. Kusura bakmayın. Hadi kendinize iyi bakın.